Öncelikle eğer Primo kodlarını hala kullanmadıysanız ekrandalar, acele edin çünkü kullanım süresi hemen bitiyor. Scaramouche, Avare, Wanderer her ne derseniz onunla ilgili bir Archon görevi eklenecek ilk olarak. Yeni karakter olarak ise Avare ve Faruzan 3.3'ün ilk banner'ı ile oyuna eklenmiş olacak. Bu arada bannerlar demişken bannerlarımızın ilk kısmında yeni 5 yıldızlı karakter olan Avare ve yanında rerun olarak Itto. Arkada ise 4 yıldızlı olarak yine yeni karakterimiz olan Faruzan geliyor. İkinci kısımda ise Raiden ve Ayato var. Silah olarak da Avare'nin kendi imza silahı ve bir event silahı oyuna eklenecek. Onu event kısmında konuşuruz. 2 adet yeni artifact setimiz de 3.3 güncellemesiyle bizlerle olacak bu arada. Etkinliklerimize geldiğimizde ise yamamızın en büyük etkinliğinden şemsiyeye benzeyen, hatta bir şemsiye olan bir kılıç kazanacağız. Özelliklerini henüz göstermediler, bu yüzden bir şey söyleyemiyorum. Etkinlikte ise elementleri kullanarak topla şu önünüzdeki kareleri falan kırıyorsunuz, o kadar. İkinci etkinliğimizde koşarak balon toplayacağız. Üçüncü etkinliğimiz ise çoğu kişinin çok sevdiği saklambaç etkinliği. Daha önce de iki defa gelmişti, bu üçüncü oluyor, yani muhtemelen ne olduğunu biliyorsunuz ancak eğer bilmiyorsanız bildiğiniz saklambaç işte. Dördüncü etkinliğimizde ise savaşlı bir etkinlik, işte yaratık falan kesiyorsunuz öyle. Beşinci ve son etkinliğimiz ise Leyline etkinliği. Bu etkinlikte de bildiğiniz üzere Mora ve XP kağıdı Leyline'larından iki kat daha fazla ödül kazanıyorsunuz. Ve sonsuza kadar oyunda kalacak olan kart oyunumuz da 3.3 güncellemesiyle birlikte oyuna eklenecek. Hearthstone gibi oyunları seven arkadaşlar için, ben de severim bu arada, hayırlı olsun. Detaylara farklı bir videoda bakarız. Bu arada canlı yayında söylenmemiş olsa da 3.3 ile birlikte oyunumuz tamamen Türkçe olacak.